Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sabahtan beri bir gürültü yok. Tangır tungur tak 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 tuk tuk tak falan. Ulan ne oluyor ne oluyor derken acaba ne oluyor diye bir bakayım dedim. Bir haber geldi. Ya dedi şehrinize bu kadar araba geliyor, otobüs geliyor, tır geliyor. Onların dedi benzin ihtiyaçları, mazot ihtiyaçlarını nasıl karşılayacaksınız falan filan derken ana bir baktım. Ne göreyim? Birlikte görelim. Vay! Bir tane benzin istasyonu. Hem de kocaman. Şehirden uzağa. Neden? Çünkü herhangi bir durumda yangın, patlama benzer şeylere engel olmamız gerekiyor. İşte bu sebepten arabalar buradan benzinlerini, mazotlarını alabiliyorlar. Vay canına dedim ve incelemeye başladım tabii ki. Bir baktım arabalar gitmiş bile. Hemen bakıyorum tabii neler var neler yok. Vay! Işıklandırma falan o biçim. Kıpkırmızı bir araba, yeşil bir araba daha. Sarı kırmızı ağırlıktaki renkler. Vay, marketi de var, çalışanlar da çok güzel, giyimleri filan harika. Vay canına. Çok güzel ya. Hoşuma gitti sonra bir baktım her tarafını inceledim. Saatleri çalışıyor bile. Bak bak bak. Dedim markete bir bakayım ne var ne yok, ne satıyorlar. Ana markette de çalışanlar varmış, güvenlik görevlileri. Vay canına. Bak. Yedek parçalar, yiyecek, içecek. Her şey var. Çok güzel bir market. Hoşuma gitti. Değil mi arkadaşlar? Baksanıza. Aynı anda dört tane arabaya, hatta dört sekiz arabaya kadar mazot benzin koyabiliyorlar. Çok iyi ya. Arabalar için süper olmuş. İnsanlar için de kolaylık tabii ki. Yani lastiği patlar, lastiğini hava alır. Bu şehirler arası yollardaki benzinlikler çok güzel bir şey bence.
Beğendiyseniz abone olur musunuz lütfen? Burada hava basıyor lastiklere. Çok güzel, çok. Gayet iyi. Benim de arabam olsa ben de benzin almaya gelirdim diyor yani. Bineceğim mi yoksa? İşte o başkasının arabası. Uzaklaş oradan. Tamam tamam abi. Ben gidiyorum o zaman. Araba alınca geliriz. Heh, at alalım. Değil mi? Gel oğlum iskelet. Hadi yürü bakalım. Ha, ta benzin oluyor mu? Olmuyor. <laughs> Otla gidiyor. Profesör de geziyor bizim. Bilgi topluyor herhalde. Yok bu kışlıkçı. Aa, köfte kokuları da geldi. Mangal yapıyorlar gene. Sıcak sıcak. Aa, afiyet olsun. Koruma uyumuyorsun değil mi? Kontrolleri yapıyorsun zamanında değil mi? Bak bedavadan maaş vermem ona göre. Şehrin yöneticisi olarak işte ne var? Ne dürtüyor? He. Problem mi var? Sorun mu var? Yeşil gözlerini dikti bana. Bakıyor. Allah Allah. Ben gidiyorum. Tıkıdık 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 tıkıdık. Heh, okul otobüsü de burada. Bak benzinci var. Benzinci açılmış ona göre. Benzininiz mazotunuz biterse gidip doldurabilirsiniz. Futbolcuların hepsinin vardır zaten arabası. Bir benzinci iş yapar burada. Pet shop'umuz. Çiçekçi. Tırda eşya taşıyor.
Bir şeyler yapmak lazım. Yapabiliriz. Ee, ne yapsak acaba? Yorumlara yazın bakalım. Bir görelim. Hani itfaiyemiz de bile var. Yangınlara karşı şehri koruma altında tutuyoruz. İtfaiye aracımız var. Bunlar da şov yapıyor. Bu ne ya? Ninjalar mı gelmiş? Aa, bunları ilk defa gördük. Bu evin sahipleri herhalde. Neyse, kirayı zamanında ödeyin. Abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak tamamen ücretsiz. Abone ol butonuna tıklayın yeterli. Görüşmek üzere.